Şimdi anlıyorum ki hepimizin bir şansı vardı. Bunu kullanmadığımız için aptalız. Sadece bir şeyden pişmanım. Daha önce hiçbir şey yapmadığım için. Merhaba günlük. Bu tam bir saçmalık. Belki de deli olan psikologtur. Gerçekten bir günlükle yaşayan bir insanla konuşur gibi konuşabileceğimi mi sanıyor? Buna kandığıma inanamıyorum. Bunun beni depresyondan nasıl kurtaracağını merak ediyorum. Tamam. Günlükle bir arkadaşla konuşur gibi konuşmam gerekiyor. Selam dostum. Yani aklıma bir şey gelmiyor. Yine de kovuldum. Hiç param yok. İpoteği, sigortayı ve çocuklarımın okul masraflarını nasıl ödeyeceğim? Hiçbir fikrim yok. Boktan bir dünya. Başımı suyun üstünde tutmama yardım eden tek şey ailem. Onlar için her şeyi yaparım. Psikoloğum beni rahatsız eden şeyleri yazmamı söyledi. Peki beni gerçekten rahatsız eden ne? Sürekli bir endişe duygusu, korku. Yarın ailemi besleyecek hiçbir şeyim kalmayacak diye korkuyorum. Bu düşünceler çok ezici. Fiyatlar hızla artıyor. Dünya her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Yarın ne olacak? O bir soru. Yaşasın! Harika bir iş teklifi aldım. Beklenmedik bir şeydi. Zengin bir adam için dağların tepesinde bir sığınakta mühendislik sistemlerini otomatikleştireceğim. Görünüşe göre müşteri bir kıyamet günü gemisi düşünüyor. <laughs> Adam paranoyak. Bana bir gizlilik antlaşması imzalattılar. Umarım bu günlüğü kapsamaz. İyi haber, yarın avans alıyorum. Hepsini aldığımda ipoteği ödeyebileceğiz. Ve bir ton paramız kalacak. Ama kötü haberler de var. Ailemi yılda sadece 2 kez görebileceğim. Ev ve çocuklardan bu kadar uzun süre ayrı kalacağımı düşünmek bile beni yeniden endişelendiriyor. Acaba bu paranoyak neden başka bir kıtadaki dağlarda bir sığınağa ihtiyaç duyuyor? Neden villasının altındaki bodrumda değil? Tonlarca para harcıyor. Belki de bunu çözmeliyim.
İklimle ilgili neler olduğunu anlamaya çalıştım ve kafam daha da karıştı. İşte elimizdekiler. Bazı bölgelerde rekor kıran felaketler yaşandı. Bazı bilim insanları alarm veriyor ve 100 yılın sonuna kadar gezegen genelinde sıcaklığın 2 derece artacağını ve bunun insanlığın suçu olduğunu söylüyor. Diğerleri ise iklimin her zaman değiştiğini, dolayısıyla korkunç bir şey olmadığını söylüyor. Bu arada televizyonda karbondioksit ile mücadele için bütçelerin arttırılması gerektiğini gösteriyorlar. Vergileri arttırmayı öneriyorlar. İnsanları soymak için başka bir bahane istiyorlar. Ama iklim gerçekten değişiyor. Ayrıca 14 yıl içinde gezegende yaşam kalmayacağını söyleyerek insanları korkutan deliler de var. Sözde çekirdekte bir sorun varmış. Uzaydan gelen bir çeşit radyasyon. Bir çıkış yolu öneriyorlar. Birleşip bir şey inşa etmemiz gerektiğini söylüyorlar. Adı ne? Yaratıcı toplum. Kulağa hoş geliyor ama gerçekçi görünmüyor. Müşteri son teslim tarihini bir kez daha değiştirdi. Kahretsin, bana yine tatil yok. Burada oturmaktan yoruldum. Yine de maaşımı 2 katına çıkarmaları iyi bir şey. Sözleşme bittiğinde yeni bir ev ve araba bile alabileceğiz. Bu beklenmedik bir şey. Harika ama evi ve çocukları çok özlüyorum. Çok televizyon izliyoruz. Her gün bir iklim felaketi gösteriyorlar. Sanki gösterecek başka bir şey yokmuş gibi. Birkaç şiddetli kasırga meydana geldi ama muhtemelen olağan dışı bir şey değil. Bütün bu yaygarada neyin nesi? Bugünlerde herkesin cihazları var. İnsanlar sürekli film çekiyor. Yani birçok felaket varmış gibi görünüyor. Endişelenecek bir şey olduğunu sanmıyorum. Yine de itiraf etmeliyim ki giderek artan bir yıkım var. Bugün Yellowstone yanardağı ile ilgili bir yazıya rastladım. Bir sorun olduğunu söylüyorlar. Çok fazla deprem oluyor. Gerçi insanların histerik davrandığına dair pek çok yorumla karşılaşıyoruz. Bunda yeni bir şey yok. Garip olan şu ki şu anda depremlerden kaynaklanan çok fazla yıkım var. Gerçekten onların ölçeğine uymuyor. Yani bazı komplo teorileri hükümetlerin paniği önlemek için verileri eksik bildirdiğini söylüyor. İnsanlar böyle saçmalıklar üretiyor. Geçen hafta küçük bir deprem bütün bir şehri yerle bir etti. Kıyameti tahmin eden çılgınların paylaşımlarını bulmaya çalıştım ama Hiçbir şey bulamadım. Nedense tüm bağlantılar kaldırılmıştı. Çeşitli ülkelerdeki hükümetlerin resmi antropojenik teori dışında herhangi bir teoriyi yaymayı yasakladığını öğrenmeyi başardım. Bunun için hapse bile girebilirsiniz. Neden bu kadar sert? Artık görgü tanığı videoları yayınlamayı bile yasaklıyorlar. Sadece resmi istatistiklere güvenmeli ve sakin kalmalıyız. Bir şeyden mi korkuyorlar? Sığınak neredeyse bitti ama malzemeler gecikti. Herkes gitti. Otomasyon sistemini ayarlamak için sadece dördümüz kaldık. Erzak bekliyoruz. Ama lojistik berbat olduğu için ne zaman gelecekleri belli değil. Ailemi yakında görmeyi umuyorum. Dün aradılar. Eve Mark'ın hasta olduğunu ve 2 haftadır okula gitmediğini söyledi. Birçok insan hasta çünkü farklı ülkelerden ülkemize göçmen akını var. Yalın ayak ve aç geliyorlar ve salgın hastalık getiriyorlar. Bu kadar çok insan nereden geliyor? Sınırda milyonlar olduğunu söylüyorlar. Neden evinizde kalmıyorsunuz? Ülkenize geri dönün. Bizim kendi sorunlarımız var. Eve bunu neden televizyonda göstermediklerini sordum. Hükümet buna nasıl cevap veriyor? Ama bağlantı kesildi. Yüzeye çıkmak zorunda kaldım. Ama kasırga o kadar şiddetliydi ki dışarı bile çıkamadım. Orada ne haltlar dönüyor? Bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyorum. Belki de haberlerde her şeyi anlatmıyorlar. Paramı aldıktan sonra eve döneceğim. Taşınma zamanı geldi. Sınırdan mümkün olduğunca uzak bir yere. Sonunda işi bitirdik. Ailemi görmek için sabırsızlanıyorum. 4 yıllık ayrılık. Tanrım, çocuklar büyümüş olmalı. Çok yoruldum. Son 2 haftadır hiç boş vaktimiz olmadı. Yiyecek, giyecek ve hijyen malzemeleriyle dolu sayısız kutuyu boşaltmaya yardım ettik. Neden bu kadar çok şeye ihtiyacı var? Buradaki çocuklar ve torunlar için yeterli. Yarın uçakla gelecek, işlerimizi denetleyecek, paramızı ödeyecek ve ben de olabildiğince hızlı bir şekilde eve döneceğim. Yapacağım ilk şey Eve'i defalarca öpmek olacak. Mutluluk gerçekten var. Bütün gün bekledik ama müşterimiz gelmedi. Ona ulaşamıyoruz. İnternet zaman zaman kesiliyor. Eve çılgınca şeyler yazıyor. Geçen hafta bal kabağı büyüklüğünde dolu yağdı. Gülle bombardımanı gibiydi. Bu da ne böyle? Çatılarda delikler açtı. Ailemin bodruma saklanacak zamanı bile olmadı. Araba gitti. Sadece bir metal parçası kaldı ve komşumuz Bill öldü. Söyleyecek sözüm yok. Eve şimdi onun çocuklarına bakmaya yardım ediyor. Dünyada neler oluyor?
Nihayet bu öğleden sonra müşterimizin ofisinden bir mesaj aldık. Uçağı şiddetli türbülans nedeniyle düşmüş. Bunker sahibi ve tüm mürettebat ölmüş. Ofis personelinin sığınak projesi hakkında hiçbir şey bilmediği ortaya çıktı. Bizimle iletişime geçeceklerine söz verdiler. Kahretsin. Şimdi bize kim ödeme yapacak? Ve bizi kim alacak? Boku yedik. Sanki sonsuza kadar buradaymışız gibi. Ofiste kimse telefonu açmıyor. Acil servisle iletişime geçtik ama orada o çılgınca şeyler oluyor. Biz onların sorularının en küçüğüyüz. Tüm ekipmanlarının yangınları söndürmek ve sokaklarda devriye gezmek için kullanıldığını söylediler. Bize beklememizi, en kısa zamanda bizi tahliye edeceklerini söylediler. Haberlerde bu yılki tüm mahsullerin öldüğünü okudum. Şehrimiz gıda satışlarını karneye bağlamaya başladı. Gittikçe daha sık kendimi kaybediyorum. Sanki deliriyor gibiyim. Öfke ve hiddet patlamaları yaşıyorum. Jack kimsenin bizi buradan çıkaramayacağından, hükümetin insanları hiç umursamadığından, kendi kıçlarını kurtaracaklarından yakınıyor. Burası güllük gülistanlık değil ve bu pislik durumu daha da kötüleştiriyor. Kısacası geçen gün büyük bir kavga yaşadık. Şehrimizde kitlesel kıtlık ve işsizlik başladı. Eve yazdım. Kapıyı kimseye açmaması ve akşamları ışıkları kapalı tutması konusunda onu uyardım. Sokaklarda giderek daha fazla çete ortaya çıkmaya başladı. Sınırlar ordu tarafından kapatıldı. Açlıktan çıldırmış insanlar ülkemize girmeye çalışıyor. Sanki yiyeceğimiz var da bu arada burada onlarca yıl yetecek kadar konservem var. Tanrım, keşke en azından bir kısmını aileme gönderebilseydim. Kimse bizim için gelmiyor. Hala ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bu tuzaktan nasıl kurtulacağımızı düşünüp duruyoruz. Çocuklar keşif için dışarı çıktılar ama 5 mil bile yürüyemeyip geri döndüler. Kayalıkların arasından en yakın yerleşim yerine 200 mil var. Bu arada evden korkunç haberler gelmeye devam ediyor. Bir gün içinde raflarda hiç yiyecek kalmamış. Ülke kuraklık ve büyük yangınlar nedeniyle ekonomik bir krizden geçiyor. Nehirler kuruyor. Her yerde ciddi su sıkıntısı var. Küller ve yanık kokusu dışarıda nefes almayı imkansız hale getiriyor. Koruyucu maske bulmak çok zor. Şehirlerde içme suyu karne ile dağıtılıyor. Peki ya hükümet? Hükümetimiz hala suyu olan tek nehre erişim için aynı anda iki ülkeyle savaşa girdi. Bunun olduğuna inanamıyorum. Tanrım, kabus gibi. Umarım yakında uyanırım. Sıcaktan daha kötü bir şey olamazmış gibi görünüyordu. Ama herkesin beklediği su geri geldiğinde artık neşeli değildi. Bitmek bilmeyen yağmurlar başladı.
Nehirler taştı. Bir sel şehrimi bile silip süpürdü ve şimdi yoluna çıkan her şeyi silip süpürüyor. Evden kısa bir telefon aldım. Bana metronun sular altında kaldığını, lağım sularının sokaklarda yüzdüğünü ve belediye hizmetlerinin neredeyse çalışmadığını söylemeyi başardı. Her yerde o kadar çok su var ki gidecek başka yeri yok. Sonra bağlantıyı kaybettik. Ne oluyor orada? Görünüşe göre şehrin sonu geldi. Umarım hayatlarını kurtarmayı başarırlar. Umarım birileri onlara yardım eder. Hepimiz insanız, iyi, normal insanlar. Haftalardır aileme ulaşmaya çalışıyorum. En sevdiğim insanlara. Ama şimdiye kadar hiç şansım olmadı. Kimse onlar hakkında bir şey bilmiyor. Tüm haberleri kontrol ediyorum ve fotoğraflarda onları arıyorum. Bu tam bir delilik. Tamamen çıldırmamak için dünyada neler olduğuna dair sürekli bilgi okuyorum. Gulf Stream'in duracağını söyleyerek insanları korkuttular. Durup durmayacağı konusunda pek çok tartışma vardı. Durabileceği ortaya çıktı. Bir noktada durdu ve hepsi bu. Şimdi birçok insan yiyecek ve ısı olmadan evlerinde donuyor. Kar yağışı giderek şiddetleniyor ve elektrik hatlarını koparıyor. Buzulun Roma'ya kadar ulaşacağını söylüyorlar. Japonya'dan meslektaşımız Memura sinir krizi geçirdi. Dün Japonya'daki korkunç depremin haberini alınca büyüklüğünün 10 olduğunu söylediler. Neler olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen orası cehennemdir. Kesin olan tek bir şey var. Dünya hiç böyle bir yıkım görmedi. Kurbanların tam sayısını vermiyorlar. Muhtemelen yüz milyonlarca. Memura ailesine ulaşamadı. Tanıdığı hiç kimseyle iletişim kuramadı. Bugün Memora ortadan kayboldu. Her yerde onu aradık ama bulamadık. Muhtemelen gitmiştir. Nereye gitmiş olabilir? Jake ve Ali onu aramaya gitti. Çok uzağa gitmiş olamaz. Onları beklemek için üstte kaldım. Bir hafta geçti. Kimse geri dönmedi. Adamlar çevrim dışı. Yukarı çıktım. Silahımı ateşledim ve işaret ateşi yaktım. Hiçbir şey yoktu. Sadece benim yankım. Onlara bir şey oldu. Geriye bir tek ben kaldım. Ve buradan çıkamıyorum. Bugün günlerden ne? Bir yılı aşkın süredir Ivy ile iletişimim yok. Uydular arızalanıyor. Dış dünyayla iletişim kötüye gidiyor.
En son haberleri bulup kıyamet günlüğüne kaydediyorum. Artık ona böyle diyorum. Belki bir gün birileri okur. Donmuş topraklar eridiğinde bir sürü yeni salgın hastalık ortaya çıktı. Görünüşe göre kadim virüsler çözülmüş. Yayılmalarını engellemek için tüm yerleşim yerleri yakılıp yıkılıyor. Volkanik patlamalar dünyanın dört bir yanındaki geniş alanları küllerle kapladı. İnsanların yaşayacak ve nefes alacak yerleri kalmadı. Asit yağmurları toprağı ve altyapıyı aşındırıyor ve yeraltı sularını zehirliyor. Artık hiçbir yerde yiyecek yetiştirilemiyor. Uçaklar artık uçamıyor. Yeterli hava yoğunluğu yok. Havalanamıyorlar. Kimin aklına gelirdi ki? Ve deniz çılgına döndü. Fırtınalar yüzünden giderek daha fazla gemi marinalara çarpıyor. Zehirli gazlar bağırsaklardan yükseliyor. Zehirli dumanlar yarıklardan yüzeye çıkıyor. Sülfürlü gaz seviyeleri bazı yerlerde çoktan ölçüyü aştı. Tepeler ve yollar tütüyor. Kaynaklardaki su bile fokurduyor. Giderek daha az bilgiye ulaşılabiliyor. Elektriği olan hiçbir şehir kalmamış gibi görünüyor. Rüzgar türbinleri büyük kasırgalar tarafından uçuruldu. Güneş panelleri bir iskambil desteği gibi rüzgarla savrulup gidiyor. Artık kitapların ve mobilyaların ısınmak için yakıt olarak kullanıldığını duydum. Bazı bilim insanları insanlığın tamamen karanlık ve korkunç donlarla karşı karşıya kalacağını söylüyor. Ben hala Eve ve çocukları göreceğime inanıyorum. Bir gün ama onları göreceğim. O ipoteğe neden ihtiyacım vardı? Şimdi onların yanında olmak için her şeyimi verirdim. Uydu iletişimi kesildi. Jack'in hepimizin dalga geçtiği eski radyosu işe yaradı. Orada oturup onu ayarladım. Bazen anlaşılmaz dillerde bazı sesler gürültüyü yarıp geçiyor. Yaşayan insanların seslerini duymak çok güzel. Eve ve çocukların yüzleri hafızamda giderek daha sık canlanıyor. Ve soru, neden onları kurtaramadım? Kurtarabilirdim. Gerçekten kurtarabilirdim. Hayatta kalan birkaç grupla temas kurmayı başardım. Artık herkes yaklaşan felaketler konusunda uzun zaman önce 2022'de uyarıldığımızı anlıyor. O zamanlar gerçekçi görünmüyordu ama şimdi gerçekleri inkar etmek kesinlikle imkansız. Eskiden depremlerin belirli yerlerde meydana geldiğini düşünürdüm ama şimdi neredeyse her yerde oluyorlar. Bir gece öyle bir gümbürtü koptu ki sanki altımda mermiler patlıyordu. Sabah dışarı çıkmaya bile korktum. Sadece akşamları cesaret edip dışarı çıkabildim. Gördüğüm şey karşısında bacaklarım tutuldu. Bütün vadi birkaç metreden birkaç yüz metreye kadar yuvarlak deliklerle kaplıydı. Zemin peynir gibi görünüyordu. Maasdam mı yoksa Emmental mı olduğunu bilmiyorum. Böyle bir şeyin mümkün olabileceğini rüyalarımda bile hayal edemezdim.
Birisi radyoda Afrika'nın ikiye ayrıldığını söyledi. Şimdi bunun mümkün olduğunu biliyorum. Kıyı şehirleri sular altında kaldı. Tsunamiler neredeyse her gün şiddetleniyor. Radyoda söylendiği gibi Asya'nın tamamı sular altında kalmış gibi görünüyor. Bilincim buna inanmayı reddediyor. Kıyametten çıkış yolu hakkında konuşan insanların yayın yaptığı bir radyo frekansı buldum. Şimdi her şeyi anlıyorum. Neden daha önce anlamadım? Aslında her şeyi gördüm. Devam eden ve ivme kazanan tüm çılgınlığı, o sığınaklar, kıyamet hakkındaki tüm konuşmalar hepsi önceden belliydi. Bir şeyler yapılabilirdi ve bir çıkış yolu öneren insanlar vardı. Onları duymalıydım. Neden bu kadar kördüm? Keşke her şeyi geri getirebilseydim. Haftada bir kez hayatta kalanlarla telsiz üzerinden iletişime geçiyorum. Bu beni yalnızlıktan tamamen delirmekten koruyor. Her geçen gün bu dünyada bizden daha az kişi kalıyor. Yamyamlığın artık nadir olmadığını söylüyorlar. Artık norm haline gelmiş. İnsanları avlamak için bir araya gelen çeteler var. Yakaladıklarını kızartıp yiyorlar. Çılgın ucubeler. Gerçi yıllarca yetecek kadar yiyeceğim olmasaydı nasıl davranırdım bilmiyorum. Şiddetli rüzgarlar dışarı çıkmayı imkansız hale getirdi. Hatta daha çok kum fırtınası gibi. Sadece kum radyoaktif gibi görünüyor. Dışarıda kim olursa olsun ciddi şekilde radyasyona maruz kaldığını söylüyorlar. Yanardağlar sönmüyor. Bugün kimse gezegenin hangi bölgesinde patladıklarını bile bilmiyor. Gökyüzü günün 24 saati kül bulutlarıyla kaplı. Her zaman gece ve gündüz gibi. Güneş ışığı olmadan bitkiler yaşayamaz. Dünya ıssız, gri ve çıplak bir yer haline geliyor. Ayrıca fitoplanktonların artık hayatta kalmadığını söylüyorlar. Okyanus suları yakıcı gazlarla dolmuş durumda. Artık orada yaşam yok. Atmosferdeki oksijen seviyesi giderek azalıyor. Radyodaki insanlar uzun zaman önce arkadaşım oldular. Bana dışarı çıkmamamı tavsiye ediyorlar çünkü cildim yanabilir. Görünüşe göre bir çeşit kozmik radyasyon dünyaya yöneliyormuş. Neandertaller bu radyasyona karşı aşı boyası sürürlermiş. Biz de kendimizi sürmeye başladık. İnsanlar bunun pek faydası olmadığını söylese de yine de hiç yoktan iyidir. Kum ve toz taşıyan güçlü rüzgarlar yüzeydeki tuğla yapıları tam anlamıyla silip süpürüyor. Hayatta kalanlar bodrumlara ve yeraltı mezarlarına sığınmak zorunda kalıyor. Bir başka garip tehdit daha ortaya çıktı. Yıldırımlar genellikle uzun gezintilere çıkmaya cesaret edenleri öldürüyor. Yıldırım artık gök gürültülü fırtınalar olmadan gerçekleşiyor. Gökyüzünden lazer silahları gibi sürekli vuruyor. O zamanlar neden zayıflayan manyetik alanın ne kadar yıkıcı olduğunu söyledikleri şimdi anlaşılıyor. Bana çok uzun zaman önceymiş gibi geliyor.
Günlüğe yazmak gittikçe zorlaşıyor. Başım sürekli ağrıyor. Bu notları kimin için yazdığımı bilmiyorum. Sadece yaşayan insanlar benimle aynı sığınak ve barınaklarda kalıyor. Görünüşe göre Çinliler bir şeyler ve birilerini inşa etmeyi başarmışlar. Ama ne kadar süre için? Radyoda tam bir sessizlik. Bu gezegende hayatta kalan birileri var mı onu bile bilmiyorum. Sığınak sıcak oldu. Duvarlar sıcak ve sürekli ısınıyor. Klima sistemleri arızalanıyor. Sürekli sıcak beni üst kata sürünmeye ve giriş kapağının hemen önüne yerleşmeye zorladı. Tanrım, beni tüm bunlardan kurtar. Çoktan ölmüş olanları ne kadar kıskanıyorum. Bu tam bir çılgınlık. Sadece oturup sonumu bekliyorum. Neden daha önce bir şey yapmadım? Keşke bir şeyleri değiştirmenin hala mümkün olduğu noktaya geri dönebilseydim. O zamanlar ne kadar deliymişim. Sığınağı terk ettim. Artık orada oturmanın bir anlamı yoktu. Gökyüzü turuncuya döndü. Ufukta büyük parıltılar var. Güneş batıdan bir yerden doğuyor gibi hissediyorum. Başım korkunç bir ağrıyla patlıyor. Dünya sarsılıyor ve içinden patlıyor gibi görünüyor. Lavlar her yerde. Kavurucu buhar dalgalar halinde geliyor. Tankımdaki oksijen tükeniyor. Bu son, bu son. Günlüğü kabın içine koyuyorum. Evin gözleri. Affet beni Tanrım, affet beni sevgilim.